Evet, bugün sayma ile ilgili, yani bir olayda kaç eleman var bunu tek tek görmek. Önceki bölümde bunlardan bahsetmiştik. Şimdi ama bunları tabii tek tek saymak her zaman mümkün olmayacaktır. Bir takım matematik gerekecek bunun için, permütasyon, kombinasyon gibi, faktöriyel gibi. Bunları örneklerini göreceğimiz kısım olacak. Şimdi birinci soruyla başlayalım. 2.21 numaralı soruyla diyor ki bir convention'da 6 tane sightseeing tour veriliyor. Toplam 3 günde. Toplam bir kişi kaç farklı sightseeing tour yapabilir? Şimdi birinci günde 6 tane farklı sightseeing tour seçebilir. İkinci turda 6 farklı sightseeing tour seçebilir. Üçüncü günde de 6 farklı sightseeing tour seçebilir. Dolayısıyla 6 çarpı 6 çarpı 6 216 tane sightseeing tour seçebilir. Burada tabii mesela hiç sightseeing tura gitmeyeceğim diyecekse mesela bazı günler, onları da eğer olasılık olarak düşünürsek, durum olarak düşünürsek her günde onu da eklediğimiz zaman 7 çarpı 7 çarpı 7 olabilir. 2.24 ile devam edelim. Bir Liberal Arts College'de öğrenciler freshman, sophomore, junior ve senior olarak adlandırılıyor. Aynı zamanda da erkek veya kadın olarak da adlandırılıyor. Toplam kaç farklı sınıflandırma söz konusu olabilir bu öğrenciler için? Şimdi burada iki farklı durum var. Birbirinden bağımsız. Dolayısıyla freshman, sophomore olmak erkek ya da kadın olmayı etkilemiyor. Dolayısıyla bağımsız olaylar olduğu için aynı bir önceki soruda olduğu gibi toplam 4 farklı yıl olabilir bir öğrenci için. Artı iki farklı cinsiyet olabilir. O zaman toplam 8 farklı durum olacak. Yani freshman erkek, freshman kadın, sophomore erkek, sophomore kadın. Tek tek bunları sayarsanız 4 çarpı 2 8 tane değişik durum olacak. Şimdi 2.26'ya gelirsek de, şimdi 2.26'da diyor ki Kaliforniya'da bir çalışma yapılmış. 7 tane önemli sağlık kuralı var. Bunları yaparsanız erkeğin yaşamını 11 yıl, kadının yaşamını 7 yıl uzatmanız mümkün. Bu 7 rule işte bunlar. İşte sigara içmemek, normal egzersiz yapmak, alkol az kullanmak, 7-8 saatlik günlük uyku uyumak, belli bir kiloyu tutturmak, kahvaltı etmek ve yemekler arasında bir şeyler yememek. Şimdi bunlardan diyelim bu 7 kuraldan 5'ini e, insan kaç farklı şekilde seçebilir? Başlangıçta bütün hiçbir kuralı yapmıyor. O zaman bu 7 kuraldan 5'ini seçeceği için 7 kuraldan 5 tane seçmek demek 7'nin 5'li kombinasyonu olmuş oluyor. Dolayısıyla 7'nin 5'li kombinasyonu 7 faktöriyel 1, 5 faktöriyel 2 faktöriyel, bu da 7 çarpı 6 bölü 2, o da eşittir 21 oluyor.
Şimdi diyor ki başlangıçta belki de iki kuralı bu takip ediyordu. Şimdi 5 kuralı nasıl seçebilir? Şimdi iki kuralı takip ettiği için geriye kalıyor takip etmesi gereken 5 kural. Dolayısıyla 5 kural takip edecek. Ama bu iki kuralı zaten takip ettiği için takip etmesi gereken de 3 kural kalıyor. Yani 3 kural takip ederse bu 5 kuralı takip etmiş olacak. Dolayısıyla bu sefer 5 kuraldan 3 kural seçmesi gerekecek. O da 5'in üçlüsü kombinasyonu. Bu da 5 faktöriyel bölü 3 faktör 2 faktöriyelden sonuç 10 çıkıyor. Evet, bir sonraki soru 2.30'da. Diyelim doğru yanlış testi var. Sadece 9 tane soru var bu testte. Toplam kaç farklı şekilde öğrenci bunu cevaplandırabilir? Şimdi doğru yanlış cevap olduğu için her bir soru için birinci soruya doğru yanlış diyebilir. İkinci soruya doğru yanlış diyebilir. Bunlar birbirinden bağımsız. Dolayısıyla toplam 2 çarpı 2 çarpı 2, 2 üzeri 9 farklı şekilde soruları cevaplayabilir. Çünkü 9 farklı soru var. İşte 10 soru olsaydı 2 üzeri 10, 2 üzeri 9 da 512 olmuş. Şimdi 2 üzeri 32, 31. soruya gelirsek. Diyor ki bir witness varmış, bir kazaya tanık olmuş ve arabanın plakası. İçinde R, L ve H harfleri var ve 3 tane de farklı rakam var. Birinci rakam 5'miş. Son iki rakamı bilmiyor fakat 3 rakamı birbirinden farklı olduğunu düşünüyor. Şimdi bu 3 harf toplam kaç farklı plaka olabilir diyor. Şimdi 3 harfin olduğunu biliyor başta. Bu 3 harf ama 3 faktöriyel şeklinde farklı şekilde olabilir. Bunların hepsini tek tek yazdık burada. 6 olacak. Bu harflerin dışında da 3 tane de rakam var. Ama birinci rakam 5 garanti. Cepte o. Kalan iki rakam da birbirinden farklı olacak. Şimdi birinci rakama 5 hariç 0'dan 9'a kadar 5 hariç 9 farklı rakam yazabilir. İkinci rakamı ise bu rakamı ve 5'i yazamayacağı için toplam 10 farklı da rakam olduğu için geriye 8 farklı rakam kalıyor. Dolayısıyla buraya da 8 farklı rakam yazabilir. Dolayısıyla 9 kere 8 72. 6 tane de buradan farklı harf olabilecek. Bunlar birbirinden bağımsız olaylar. Dolayısıyla 6 çarpı 72 toplam 432 farklı aslında ne olabilirmiş? Plaka olabilirmiş. Şimdi geliyoruz 2.32'ye. Şimdi diyor ki bir otobüse binecekler 6 kişi. Kaç farklı şekilde sıralanabilirler? Şimdi bu dolayısıyla birinci kişi 6 farklı kişi olabilir. İkinci 6 farklı kişi olabilir. Bitti mi? Gidiyor muyuz?
Mesaj attım, kimseden ses yok.
Ha, sen şimdi mesaj attın tabii. Tamam, çıkalım ben. 5 kişi kaldık derken 5 kişi değiliz ya, 3 kişiyiz. İsmail, sen, ben.
İsmail gelmiyor. Bütün ekip 5 kişi kaldı.
Ha, sadece ikimiz varız. O zaman çıkalım.
Öbürleri gitti mi?
Gitti öbürleri.
Ha.
Çıktı onlar. Tamam.
Okey, o zaman hocam çıkalım biz. Ne zaman çıkalım? Bana bir 5 dakika verebilir misin? Bir 5-10 dakika, 5 dakika içinde geliyorum. Hadi görüşürüz. Ben senin odana geleceğim. Evet. Eğer 3 kişi bu 6 kişiden ard arda olmak istiyorlarsa garanti, o zaman kaç farklı şekilde olur? Şimdi bu 3 kişi kendi aralarında 3 faktöriyel şekilde sıralanabilirler. Bu 3 kişi kendi aralarında 3 faktöriyel şekilde sıralanabiliyor ama bu 3 kişinin tek kişi gibi düşünüp bu sefer bu 4 kişi kendi aralarında 4 faktöriyel şekilde sıralanabildiği için toplam 4 faktöriyel çarpı 3 faktöriyel tane farklı sıralama söz konusu olabilir. Benzer bir soru C'de de 2 kişi birbirlerine ardışık olmak istiyorsa o zaman toplam bu sefer 5 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel tane durum olacaktır. Şimdi 2.36'ya gelirsek 2.36'da diyor ki toplam 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6 rakamlarından kaç farklı 3 rakamlı sayı elde edebiliriz? Bunlar ama her biri bir kez kullanılmak kaydıyla. Şimdi birinci rakama toplam birinci rakam 6 tane olabilir. Çünkü 0 kullanamayız. O zaman sayı olmaz. Dolayısıyla 6 farklı rakam gelebilir. Fakat ikinciye 6, 7 tane değil 6 tane olacak. Çünkü buraya artık 0 koyabiliriz. Dolayısıyla 6 tane rakam buraya gelecek. Üçüncüye de bu ilk iki rakamdan farklı 5 rakam gelebileceği için 5 tane olacak. Dolayısıyla toplam olasılık, bunlar gene bağımsız olaylar olduğu için 6 çarpı 6 çarpı 5 180 tane olabilir. B'de de diyoruz ki bunların kaçı 330'dan büyüktür? Şimdi 330'dan büyük olması için bu ilk iki rakamın pardon B seçeneğinde kaç tanesi bunların tektir diyor. Yanlış söyledim. Bunların kaç tanesi tektir? Tek olması için son rakamın 1, 3 veya 5 olması lazım. 1, 3 veya 5 olduğunda ilk rakama 6 farklı rakam gelebilir 0 hariç. Bu 6 farklı rakam geldikten sonra 0 dahil buraya da 5 rakam gelebilir. 1, 3, 5 ve diğer rakam hariç. Dolayısıyla toplam 6 çarpı 5 çarpı 3 90 tane tek sayı olacaktır. C seçeneğinde ise bunların kaçı 330'dan büyüktür diyor. Şimdi 330'da olamaz çünkü zaten rakamlar birbirinden farklı olacak. O zaman 340'tan büyük olacak. O zaman 340 ile başlayanlar ve daha fazla. Şimdi 340 ile başlayanlar toplam 5 tane. Çünkü 3, 4 koyduğumuz zaman geriye 5 rakam kalıyor. 5 tane buradan. 340'tan sonra başlayanlar 4 ile başlayanlar, 5 ile başlayanlar, 6 ile başlayanlar, bunları da saydığımız zaman bunlar da 3, 4, 5, 6 ile başlayan 3 tane olabilir, 6 tane olabilir, geriye 5 tane de olabilir. Burada yalnız şeyi unutmuşuz. 350 ile ve 360 ile başlayanlar, onlar da aslında gene 5'er tane olacaktır. Dolayısıyla toplam 105 tane oluyor olacak. Bunu düzeltelim. Toplam burası 15 olacak. 15, 350 ve 360 ile başlayanlar. Toplam 15 tane olacak. Sonuçta 90 artı 15, 105 tane olacak. Okey. Şimdi devam edersek 2.45 numaralı soruda diyor ki Infinity'deki harflerle kaç farklı permütasyon elde edebiliriz? Şimdi infinity dediğimiz zaman infinity'de kaç tane var? 8 farklı harf var. 8 farklı harf olduğuna göre normalde harfler birbirini tekrar etmeseydi 8 faktöriyel tane farklı kelime üretebilirdik. Ama birbirini tekrar ettiği için tekrar edenleri aşağı, tekrarlı permütasyon sorusu. 8 faktöriyel bölü I 3 kere tekrar ediyor. N 2 kere tekrar ediyor. F, T ve Y birer kez tekrar ediyor. Dolayısıyla 8 faktöriyel bölü 3 faktöriyel 2 faktöriyel 1 1 1 faktöriyel, sonuç 3360 çıkıyor. Evet, son olarak 2.48. soruya bakarsak 60 kişilik bir sınıfta iki öğrencinin aynı doğum günü olmadığı durum kaç tanedir? Şimdi birinci öğrenci 365 farklı günde doğabilir. İkinci öğrenci onunla aynı gün doğmayacak. Dolayısıyla 364 farklı günde doğacak. Üçüncü öğrenci onlarla aynı günde doğmayacak. 363. Bu şekilde 60. kişi de 306 tane farklı olabilir. Toplam 365'ten 306'ya kadar, yani 365 faktöriyel bölü 305 faktöriyel diyebiliriz. Son örnekte de aslında infinity gibi tekrarlı permütasyon, 3 oak, 4 pine ve 2 maple ağacı varsa bunları aynı sırada nasıl kaç farklı şekilde sıralayabiliriz? Bu biraz önceki 2.45 sorusuna benziyor. Harfler yerine ağaçlar var. 9 faktöriyel bölü 3 faktöriyel, 4 faktöriyel, 2 faktöriyel, sonuçta da 1260 sonuç olarak çıkıyor.